Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu sefer ne yaptık? Direkt şirketin sayfasıyla giriş yaptık. Bu şirketi ben sizlere daha önce defalarca anlattım ve beklentilerimizi de konuştuk. Şirketin yapmış olduğu işler üzerinden aslında gelecekte ne kadar önemli bir şirket haline geleceğini birkaç defa konuştuk ve teknik olarak, temel olarak şirketi de inceledik. Peki şirkette hiç mi gelişme olmuyor? Tabii ki oluyor. O yüzden ne yapıyorum? Ara ara bu tarz gelişmeleri güncelleyerek video çekiyorum. Bir arkadaşımız da talep etmişti. MIA Teknoloji ile alakalı video çeker misiniz diye. O yüzden ben de artık zamanı geldiğinde gördüm. Çünkü en son çektiğimden bu yana epey bir fark var arada. O yüzden ne yaptım? Bir video daha sizler için hazırladım. Evet, şimdi MIA Teknoloji'nin önce sunumuna bir bakacağız. Sunumundan sonra temel verilerine bakacağım. Daha sonra da tekniğine bakıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi MIA Teknoloji 160'tan fazla çalışanı var. En son 110 civarlarındaydı. Burada 50 kişi daha eklemişler. Yalnız arkadaşlar bakın, bu sanayi şirketi değil. Buradaki 50 kişi çarpan olarak çok büyük. Yani yazılım ve baktığımızda sektörel olarak yapay zeka, işte metaverse gibi sektörlere yatırım yaptığı için bir gıda firması gibi, bir ne bileyim bir tarım firması, bir demir çelik firmasındaki 50 kişi 30 kişi gibi bunu düşünmeyin. Bunu da belirteyim. Artık BIST 50'ye girdi arkadaşlar Miatek. Biz anlattığımızda BIST 50'de falan değildi. Hatta BIST 100'de bile değildi diye hatırlıyorum. BIST 50'ye girmesi de önemli. Nedir? Piyasa değerinin arttığını ve rakamların, işlerin iyi gittiğini bizlere gösteriyor. Evet, bağlı ortaklıklarda Tripi var. Paylaşımlı araç kullanımı, bisiklet ve scooter üzerine bir şirket. Burada aşağıda zaten sunumda göreceğiz. Bakın burada şirketin yayıldığını görüyoruz. Yayılması da önemli. Katar, Fas ve Amerika'da 3 tane bölgede şirketin neyi var? Bayilikleri var ve oralarda farklı farklı işler yapıyorlar. Evet, şirketin kronolojisini okumayacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer video çok uzuyor. Son gelişmeleri daha çok anlatmak için o yüzden ne yapıyorum? Aşağı doğru devam ediyorum. Peki neden MIA Teknoloji diyoruz? 17 yıllık tecrübesi var. Bakın sektör tecrübesi çok önemli. Güçlü büyüme var. Gerçekten her bilançoda daha da büyüyor şirket. Ar-Ge birikimi var ve aşağıda bununla alakalı görüşmelerin olduğu ve projeleri sizlere anlatacağım. Yavaş yavaş aşağı doğru inelim. Ortaklık yapısını geçtikten sonra neyi görüyoruz? Faaliyet sektörlerine. Bakın savunma sanayinden tutun akıllı ulaşım ve mobiliteden yenilenebilir enerjiye kadar ve en önemlilerinden biri sürdürülebilirlik ve sıfır karbon. Bakın bu çok önemli. 2030'a kadar bununla ilgili sürekli yatırım olacak arkadaşlar. Her ülkede yani.
Sadece Türkiye'de, Amerika'da, İngiltere'de değil. Her ülkede bununla ilgili yatırım olacak. Atıyorum yani Fas'ta da yatırım olacak, Çad'da da yatırım olacak, aklınıza gelebilecek Vietnam'da dahi yatırım olacak. Kimliklendirme ve yetkilendirme sistemleri, bu da gayet önemli. Sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliği, sistem entegratörlüğü ve siber güvenlik, sağlık bilişim ve metaverse teknolojileri gibi gerçekten çok önemli. Bugünün ve önümüzdeki 10-15 senenin en önemli teknolojilerine şirket yatırım yapıyor ve büyük ihaleler de alıyor. NATO'dan aldığı ihale zaten 36 milyon dolar. Gayet büyük bir ihale. Dediğim gibi ve 5 yıllık 10 yıllık anlaşmaları da gerçekleştiriyor. Öne çıkan projede bakın NATO'dan aldığı 36 milyon euro tutarındaki ihaleyi görüyoruz ve aşağıda başka öne çıkan projelerde Amerikan merkezli yatırımcıya sağlık yazılımları için 46 milyon tutarında lisans satışı yapmış. Yani ikisini toplayın neredeyse 100 milyon dolar gibi bir sistem yapıyor. Peki şirket savunma sanayinde ne yapıyor? Mayın tespit sistemi yapıyor. Paramotor tespit ve takip sistemi, drone tespit radarı ve akıllı fiber optik sensörleri yapıyor. Kritik tesis güvenlik yönetiminde neler var? Biyometrik geçiş kontrol, çevre gözetleme, anti-drone, çevre güvenlik radarı ve kısıtlı ve özel yetkili bölge yönetimi. Evet, entegre tesislerde aynı şekilde kimlik tanıma, bakın bu çok önemli. Yüz tanıma ve iris tanıma, geleceğin şehirlerinde bunlar çok önemli veriler. Bugün hep Çin'de dediğimiz bir puanlama sistemi var. Mesela bu puanlama sistemiyle göz tanımı ve iris tanımı gerçekten çok önemli rol alıyor. Yarın öbür gün bu tarz ülkelerde bu sistemler artacak. Bu sistemler arttıkça da ne olacak? MIA Teknoloji gibi şirketlerin değerleri de artacak. Yani baktığımızda konuştuklarımızın hepsi önümüzdeki 5-10 yılın sektörleri ve bu sektörlere Türkiye'den giren şirket sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor ve bunlardan biri ve en büyüğü de bana sorarsanız MIA Teknoloji ki BIST 50'ye de girdi. Sınır güvenliğinde kişi yüz tanıma, bölge ve sınır denetleme, izleme, erken uyarı ve bilgilendirme. Yani bu kadar çağımızın en önemli konularından birine göç ve göçün bu kadar önemli olduğu bir yerde sınır güvenliği üzerine çalışmalar yapılması çok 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 önemli. Şehir izleme, gözetleme ve analiz, kalabalık alanda yüz tanıma, yaş ve cinsiyet analizi, kalabalık ve anomali durum tespiti, veri merkezi kurulumu, komuta kontrol ve izleme merkezi kurulumu. Hepsi dediğimiz gibi önemli sektörler ve önemli gelişmeler MIA Teknoloji açısından. Sağlıkla ilgili zaten az önce söyledik, 46 milyon dolar civarında Amerika'dan bir ihale alındı ve paylaşımlı elektrikli araç kiralama, özellikle karbon salınımı açısından bu çok önemli bir sektör arkadaşlar. Elektrikli bisiklet işletme, saha ve operasyon yönetimi, son kullanıcı ve yönetim yazılımları, entegrasyon ve kurulum hizmetleri gibi yapmış oldukları işler var. Peki elektrikli araç şarj ağı işletmesinde de az önce Az sonra Türkiye'de hangi bölgelerde olduğunu da göreceğiz. Bakım, kurulum, altyapı hizmetleri hepsini yapıyorlar. Evet, geldik en önemli yerlerden birine: sürdürülebilirlik ve sıfır karbon, karbon yakalama, karbon ticaret işlemleri, karbon sınırı ayarlama, karbon ve su ayak izi hesaplamalarını MIA Teknoloji yapıyor. Aynı şekilde tarımın da sürdürülebilirliği çok önemli. Zaten en önemlilerinden biri bu bana sorarsanız. Çünkü nedir? Tarım olmazsa insanlık olmaz. Veri yönetimi ve yapay zeka, karar destek sistemleri, filo yönetimi ve yeşil enerji, sürdürülebilir ürünler ve global rekabet diyoruz. Evet, karma gerçeklik ile uzaktan bakım faaliyetleri, teknisyenler sahada olmadan makineleri tamir edebilir. Bakın bu videoyu da izlerseniz aslında bunu görürsünüz. Ne yapacaksınız? MIA Teknoloji sitesine girip yatırımcı sunumlarından bunu göreceksiniz. Şimdi açmıyorum, sesler karışıyor. Ama videoyu izlemenizi de öneriyorum. Uzaktan bağlantı. Evet, bununla ilgili Çin'de yapılan bir ameliyat vardı. Bu ameliyatta uzaktan bağlantıyla bir doktor robotik kolları kontrol ederek ameliyatı gerçekleştirdi. Bu da ne demek oluyor? Şu demek oluyor arkadaşlar. Yani bir hastalığınız var ve bu hastalığınızın ameliyatı diyelim sadece İngiltere'de. Artık İngiltere'ye gitmeden bu ameliyatı da olabilirsiniz. Bu belki şu an yapılmıyor ama 3-4 sene içerisinde yapılacak hale gelecektir bana sorarsanız. Yüksek güvenlikli iletişim, çevrim içi teknik destek, holografik yönlendirmeler, seyahat maliyetinin azaltılması zaten en büyük olay burada. Seyahat maliyetinin azaltılması. Evet, Metaverse eğitim sınıfları, bu da çok önemli. Yani nedir? Uzaktan eğitimde Metaverse eğitim sınıfları gerçekten en önemli rol alan bir buluş diyebiliriz veya bir bilimsel çalışma. Eğitmene özel yetkilendirme, alıştırma yapma ve sınav sistemi, yapay zeka algoritmalarıyla puanlama, interaktif ortam, lokasyon bağımsız erişim. Yani bu zaten en önemlisi. Yani bugün belki bir ne bileyim bir Harvard'ı kazanabilecek bir öğrenci gidip orada okuyamaz. Devlet bursu da bazen yeterli olmuyor. Aile desteği de lazım bazı konularda. Ama lokasyon bağımsız olduğunda evinden orada eğitim görebilir. Tamam, o kampüsün havasını solumak vesaire onlar ayrı bir konu ama eğitim alabildikten sonra nedir? Gene aynı diplomayı alma şansınız olacaktır. <coughs> Yabancı dil eğitimi var. Metaverse üzerinden gene aynı şekilde lokasyon bağımsız bir şekilde sanal gerçeklik formuyla 12 dilde yabancı dil eğitimi diyor. Gerçek dünya senaryoları ile uygulamalı eğitim ve 7/24 aktif eğitim. Bunlar önemli tabii. Karma gerçeklikle bakım onarım. Bunu zaten az önce belirttik. Yenilenebilir enerjide, siber güvenlikte çalışmaları var. Evet, geldik Trippy Mobility'ye. Bakın 7 şehirde 79 istasyonda eşarj var. 3 büyük şehirde de 3500'den fazla bisiklet var şu an için. Gayet güzel ve yeni girecek şehirler nedir? Görüşmeleri devam eden, sözleşme imzalanabilecek şehirler. İmzalanırsa Antalya ve İstanbul zaten yeterli olacak. Bir de üzerine Konya ve Muğla eklendiğinde yani Güzel. Yani bir de bu noktada ne eklenebilir? Ankara ve Bursa'da bana mantıklı geliyor çünkü büyük şehirler ve kalabalık şehirler ne oluyor? Şirketin ciroları katlanır. Yani sadece İstanbul'da zaten şu an elinde olan 3 şehirden daha fazla ciro elde edecektir. Evet, burada da bunun karşılığında nelerin olduğunu, karbon emisyonunun, sağlık harcamalarının ve trafik sıkışıklığının, tasarrufların ne kadar yüksek olduğunu göstermiş. Burada da hangi illerde istasyon olduğunu, eşarj istasyonları olduğunu görüyoruz. Gene İstanbul'da yok. İstanbul'da oldukça tabii ne olacak? Artacak. Peki bu paylaşımlı e-bisiklet scooter modelinin 2030'da dünyadaki karşılığının 500 milyar dolar olması bekleniyormuş raporlarla, gayet yüksek arkadaşlar. Peki Metaverse alanındaki gelişmelerde ne var? Teknopark kurulumu, blok zincir, NFT ve bulut teknolojisi ve tasarım simülasyon alanlarında faaliyetler hedeflenmekteymiş Metaverse üzerinden. Evet, aşağı doğru gene güvenlik gelişmeleri vesaire, bunları zaten bir nebze okuduk. Yapay zeka konusunda da Teknopark'taki toplam projelere bakın. 2006 ile 2023 arasında 69 proje var. 2024'te ise 72 proje var ve burada da belli projeler gösteriliyor. Tabi bunlar çok detay, o yüzden çok detaya girmeyeceğim. Ama yapay zekadan tutun makine öğrenmesinden artırılmış gerçekliğe kadar bir sürü artık çağımızın geleceği bırakın, yani çağımızda var olan işler ve önümüzdeki 15-20 seneye de damga vuracak işler olarak görüyorum ben bunları. Ar-Ge geliri baktığımızda seneden seneye artıyor. Geçen senenin geliri, Ar-Ge geliri yıllık bu senenin ilk 6 ayında gerçekleşmiş. Evet, kabul edilen proje sayısına baktığımızda 2006 ile 2023 arasında 8 kurum, 2024'te ise 3 kurum. Yani şirketin burada hızlı büyümesini net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın hibe oranları %75'ler, %100'ler, gene %70'ler, %75'ler, %85'ler az bir hibe oranları değil. Projelere baktığımızda ise Metaverse, sağlık bilişim, tesis güvenlik teknolojileri üzerine 3,5 milyon dolar, 12 milyon dolarlık projesi var Metaverse'te 4 projede. Aynı şekilde potansiyel projeler de çok büyük arkadaşlar. 22 milyon dolardan 50 milyon dolara kadar potansiyel projeler mevcut. Toplam beklenen gelir 17 milyon dolar. Burada da 145 milyon dolarlık bir gelir bekleniyor. Yani şirket üstüne koydukça koyuyor diyebiliriz. Potansiyel projelerde Amerika, Afrika ülkeleri, Avrupa ülkeleri, Asya ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetleri, Irak ve Katar'ı görüyoruz. Burada en fazla tabii Amerika'da 98 milyon dolarla başı çekiyor. Evet, şirketi konuştuk arkadaşlar. Şimdi şirkette ne yapacağız? Bir de rakamlara bakacağız. Şirketin büyümesi devam ediyor. Satışlar, brüt kar, esas faaliyet karında artışlar var. Net dönem karı %131 artmış ve en önemlisi öz kaynaklarda artış devam ediyor. Peki dolar bazlı durum ne? Dolar bazlı da büyümesini devam ettiriyor şirket. En önemlilerinden biri de bizim için bu.
Öz kaynak karlılığı %35'e gerilese de hala iyi seviyelerde. Özellikle enflasyon muhasebesinden sonra öz kaynak karlılıkları çok fazla dibe vurdu. Kaldıraç oranı 23.99'da, cari oranı ise 1.93'te gayet iyi. Karnesine bakalım. 6'da 6 borçluluk, 6'da 4 büyüme, 6'da 6 karlılık var. Takastaki durum ne? İş, Garanti ve Ziraat ilk 3 sırada. 3 aylıkta vakıf yatırım ve yatırım fonları ve A1 Kapital. Satanlar, alanlar Kuveyt Türk, City ve İş Yatırım alıyor arkadaşlar. Aylık yabancı takasında çok belirgin bir durum şu an için yok. Peki fonlar ne yapıyor? 85 bin lotluk çıkış olmuş. 29 fon değişmemiş. Hala 29 fonda sadece 85 bin lotluk bir azalmanın olduğunu şirkette görüyoruz. Peki Investing'den bakalım. Investing Pro ile de bir anlaşmamız var. Bir reklam anlaşması, işbirliği anlaşmamız var. Bu işbirliği anlaşmamızda 1 ve 2 yıllık üyeliklerde %70'e yakın indiriminiz mevcut arkadaşlar. Bu indirimde Kasım ayı itibariyle son günlerdeyiz. Bu indirimden de bana sorarsanız yararlanın, kendinize yatırım yapın diye söyleyebilirim. Evet, mali durumu burada çok iyi performans. Yani 5 üzerinden 4 vermiş, gayet güzel. Peki başka neler var? Modellere bir bakalım. Sağlık durumuna bakalım. Dediğim gibi burada nakit akışı sağlığı 2.98 almış. Karlılık sağlığı 4.67, bakın çok iyi. Yani 5 üzerinden 4.67, göreceli değer 3.14, 2.65 büyüme ve 2.86'da fiyat momentumunu almış. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de teknik olarak bakıyoruz. Teknik olarak aslında şirketin güzel bölgelerde olduğunu söyleyebiliriz. Nereye göre? Tabii ki tepe noktalarına göre. Bakın 84 TL'lerden 43 liralara kadar inen bir şirketten bahsediyoruz. Yarı yarıya değeri inmiş. Peki şirkette bir maddi kayıp var mı? Temel bağlamda yok. Ama ve lakin tamamen ayı sezonuna girmesi, piyasanın düşüş döneminde ve faizlerin yüksek dönemde olması şirketin fiyat olarak da aşağı düşmesini sağlıyor. Ve 200 günlük dahi hareketli ortalamanın altına gelmiş. Bu da nedir? 786 Fibonacci'ye neredeyse buraya kadar gelecek. Artık zaten daha da aşağısı şirketin Fibonacci'yi de bozmasına sebep olur. Daha da aşağı kırması. Buralarda 40-18 destek noktası diyebiliriz. Yukarıda da 49-54, 56-20, 62-80, 71-05 gibi direnç noktaları mevcut. Tabii bu direnç noktalarını başka şekilde de bakabiliriz. Nasıl? Ters Fibonacci çekeriz arkadaşlar. Şöyle 48-30, 55-30, 60-95, 66-60, 74-65 gibi önünde yeni şu an için dirençler var. Evet, videoyu bu noktada tamamlıyorum. Ne yapalım? Abone olalım, beğenelim, kanalımızı büyütelim inşallah. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.